Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şut çekeceğim, siz 100 üzerinden puan vermenizi. İlk böyle böyle ayak içi işte. Arkadaşlar bu arada şuradan şurası kale. Buradan burası bildiğin vestiyer işte kale. Aynen. Ayak dışı vuramadım. Ayak içi vurdum yanlışlıkla. Ha, ayak dışı. Şimdi ayak üstü vuruyorum. Ah, çok güzel. Şimdi pis vuruyorum. İstediğim gibi gitmedi ama. Şimdi artistlik ne bileyim ya ben. Öyle de gol mü olur? Arkadaşlar bugün futboldaydım. 4 gol attım. Birisini orta sahadan attım bildiğin. Bildiğin orta saha. Arkadaşlar rövaşata olur mu ya? Allah rahmet eylesin. Aa, ne oldu ya? Arkadaşlar bu videoyu 50.000 like yapın. Lütfen bak, yoksa böyle olur. Tamam mı? Abone de olun, yoksa kafanıza top gelir. Hadi. Vuruyorum direkt. Bu sefer ne bileyim işte goller atıyorum. Şimdi buradan gele gele vurun. Buradan gele gele. Allah! Quick! Yani <laughs> olmadı arkadaşlar. Allah Allah. Allah. Bu ekber. Ah. Ya. Arkadaşlar hop. Komik olsun diye yaptım. Arada komik şeyler olacak. Bunun gibi yani. Çok komik sevineceğim böyle çok iyi gol atınca. Dur oradan beni çekme. Çekme beni. Çekme.